Ne yaparsa ayrılırsınız.
Yalan söylerse ayrılırım net.
Aldatırsa ayrılırım.
<laughs>
Onun dışında ama böyle
Gerçekten mi?
Şaka mı?
klasik ne sizi artık biriktirir? Neyden çok rahatsız olursunuz?
İlgisiz bırakır.
Evet, ilgisizlik beni de benim şey yapar.
Düşünülmemek. Düşünülmemek bende.
Ya bir de ben bulunduğumuz ortamda ben yokmuş gibi takılırsa falan.
İnatçı olursa, inatçı da çok sevmiyorum ben ya.
Evet yani uzlaşacak.
Ben de çok inatlaşmasın ya.
Aa, ben uyumsuz olursa ayrılırım.
İyi de sen niye inatlaşmasın? Belki aynı konuda aynı fikirde değilsiniz yani.
Ya tamam da bazen inat yapmak için inat yaparsa ben ayrılırım. Ben şey
Hayır, ben
Öyle bir şey var mı ki?
yapamam, dayanamam, katlanamam.
uyumsuz olursa ayrılırım.
Kısır olursa ayrılırım.
Ne gibi?
Mesela bir yere gidiyoruz, hep birlikte oturuyoruz ama o böyle herkes gülüyor, o somurtuyor. Ya uyum sağlayamıyorsa işte ortama, bir yere, bana, hayata, ilişkiye.
E zaten uyum sağlayamıyorsun, sevgili olmazsın ki.
Ama onu bilemezsin ki.
Ama başta olabilir ya.
Peki ne sizi en çok etkiler?
Geçene kadar herkes ayıya dayı diyor.
Hani ne noktada dersiniz ki evet ya bu işte.
Güzel kokarsa.
Abi osurduğum zaman benden uzaklaşırsa.
Ya kokuyu bir geçin.
Ferdi doğru söylüyor.
<laughs> Abi ben rahat olmak istiyorum
Ya gerçekten
Gerçekten
yanında mesela.
ben hani sevgilimin yanında ben de osurmak isterim.
mi?
Ya
Kokuya takılıyorsun, osursa rahatsız olmam diyorsun. <laughs> Düşünsene, çürümüş kokuyor.
Ya hayır hayır.
Nasıl rahatsız
ama her
Doğru bu arada.
olmayacağım?
osuruk kokmuyor ki ya.
Benim, benim sevgilim osuramaz.
İşte kızın bağırsak problemi var. Sürekli osuruyor. Ayrılıyorum.
Ama
Benim sevgilim osuramaz.
Evet bu arada kız, evet.
bu arada İbo'nun osuruğu kokmuyor.
Kokmuyor.
Aa, osuruyor musun sen onların yanında?
Gerçekten kokmuyor.
Aa ne güzel.
Mesela kız girdi tuvalete.
Bak.
Sonra işte tuvaletini yaptı. Çıktı, koktu.
Ya yok yok yok.
Ben çok tiksinirim.
Ayrı.
Ne alaka?